Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi premium aldım. Bu birlikte premiumla bir günümü geçeceğiz. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Böyle bir karakter yaptım kendime. Yani çok güzel bir karakter. Burada da premium var. Profilime de geleyim. Burada premium aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazcık oyun oynayacağız premiumla. Arkadaşlar burada şey yapmadan önce şöyle güzel olacak mı? Şunu merak ediyorum. Bunları çıkartırsam hani böyle şişko gibi oluyorum ya. Güzel olacak mıyım yani kolsuz, bacaksız, elsiz. Melsiz. Yok abi. Çok da güzel olmadı. Peki abi şunu merak ediyorum. Şöyle güzel olacak mı? Şunu da şöyle he. Evet. Böyle. Böyle de yani çok da olmadı. Bakalım güzel olmuş mu? Olmuş bence. Olmuş mu? Bence olmuş diyelim. Olmuş ya. Arkadaşlar bugün dediğim gibi premium'la burada şey mi yapsam? Yok ya. Evet yapmayayım. Evet videodan sonra yaparım diyeceğim de bir tane yapsam da. Yok. Murder Mystery oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu son videom bir ay video gelmeyecek. Tam bir ay video gelmeyecek. Lütfen abonelikten çıkmayın. Hatta düşünüyorum abi. Bir ay diyorum.
Ha yetiyor. Bunu alırsan 20.
Girdim gençler. Böyle mi diyeyim? Güzel bence ya. Yani o kadar da değil yani. Güzel abi. Dur abi şöyle. Şöyle oyunda güzel gözüküyor abi. Bence böyle daha güzel arkadaşlar. Bence de. Sizin dediğiniz gibi böyle daha güzel. Arkadaşlar bence de diyorum böyle daha güzel. Arkadaşlar peki boyun büyük müsü? Boyun büyük bence çok kötüdür. Gerçekten çok kötü.
R6 yapıyorum. Tamam. Haydi. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Kendi ilk önce reset atalım. Şöyle böyle olalım. Attım reset. Gerçekten çok güzelim arkadaşlar. Öyle derken oyunda çok tatlıyım. Çok havalı bir insanım. Ben geçemiyorum. Hadi haritalar gelsin. Harita seçme, harita seçme. Hadi harita seçme gelsin. Bir dakika bir şey yapacağım.
Ama o kadar görünmez.
Arkadaşlar burada şuna bakmak istiyorum. Premium özel bir şey var mı? Bakmak istiyorum. Premium özel bir şey var mı arkadaşlar? Evet. Radyo, radyo, radyo. Alabiliyorum ama 475 Robux var. Mino, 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 mino. Artık hep büyük bari. Boyu öyle bir uzattık ki var ya, adamları bile uçuyor. <laughs> Adamları bir yerde bile uçuyorlar. <laughs> Yok öyle. Arkadaşlar burada nasıl bu karakter oldum derseniz şöyle oldum. Buraya Taha No Hack 6 7 8 9 yazın. Gördüğünüz gibi bu oldum. Buna bakarak oldum. Ama şunları maalesef alamadım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada şuna bakmak istiyorum. Sevdiğim.
Tamam, o 20'yi sakla. Bir 10 gün sonra bir daha satın.
Yok, kardeşime bir şey sorayım. Feyza gelir misin? Hangisi 22 Robux'muş?
Yok. Çantası premiumlara 22 Robux'muş.
Aa, çantası 30 Robux'muş. Premiumlara 22 Robux. Ben de 23 Robux var ama almayacağım arkadaşlar tabii ki. Niye alayım? Ah baba baba bak bak baba Osi. Eski eski şaka şaka bu. Bu bana ne, bu bana ne? Çok korkak be. Ben Türk'üm, ben Türk'üm, ben Türk'üm, ben Ve şerifim sansürüm. MK ya sansürüm. Evet. Abi nasıl Türkçe konuşuyorum? Şimdi ben ilk önce silahımı çıkarayım, benim şerif olduğumu görsün herkes. Ben de.
Onu görünüyor mu Mahmut?
Ben de abi, ben de. Ben ne olayım? Ben de İngiliz. Ben de İngiliz. Lan abicim. Abicim beni. Aha da gördüm. Aha da gördüm. Aha da, aha da, aha da. Bip kodumun şeyi ya. Ben seni var ya bip. Öf. Bip malı. Benim annem Almanya'da. Bak. Bip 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 bip. Piu piu.
5 dedim 8 çıktı. 5 dedim 8 çıktı. Robux'ta.
8 miymiş?
Oh yeah. Ben son bir tur daha oynayayım, videoyu bitireceğim. Premium aldım. Aslanım benim. Be aslan parçası aslanım benim. Almış silahımı benim. Olmuş aslan parçası. Irma öldürmüş canım benim be. Aslan be aslan.
Parçası de.
Wow. Pipoli, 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 pipoli. Aduh. Aa, nasıl sıkıştım buraya, sıkıştım. Ama arkadaşlar ben oyunu daha yeni başlıyorum. Çok oynamadım. Uzun süredir oynamıyorum. O yüzden benim çok üstüme gelsin lazım.
Burada inşallah katil olurum diyecektim. Ama olamadım. Cezasını ödeyecek. Kim ödeyecek? Irmak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Beni öldürmeyin aslanlar. Aslanlar beni öldürmeyin. Bunların suyu tükenemiyor. Bunların suyu tükenemiyor. Kim katil? Kim katil? Kim katil? Kim katil? Kimsenin yanına yaklaşmamamız gerekiyor arkadaşlar. Sizi öldürebilirler. Aha da koş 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 koş. Bu katil, bu katil. Bip, koş. Kaç kaç kaç. Okay. Çok korkuyorum gençler şu an. Abi. Abi öldürmüş adam cihazı ya. Adam cihazı öldürmüş. Hem de adam cihaz. Yani elektronik cihaz gibi. Ethernet. Arkadaşlar orada biri var. Onun yanına gitmem gerek. Ben şu an kimin katil olduğunu biliyorum. Ya, beni katil öldürdü mü? Beni galiba katil öldürdü. Katil sen miydin? Gel buraya katil. Katil kim abi? Pembeli biriydi. Adamım benim be. Adamım benim, adamım işte be. Ha. Öyle.
Evet. Ne oldu lan? Vurdum seni. Vurdum. Ama keşke şerif beni olsa. Factory bu sefer. Factory vallahi factory yoksa hepinizi mahvederim. Factory bana ne factory factory seçilecek. Factory seç. Aa, bankanın ikinci bölümü. Hangisi? Hangisi? İnşallah factory seçilir. İnşallah bankanın ikinci bölümü. İkisi de seçilir inşallah. Birisi biri öbür bölümde. Neyse. Gidiyoruz hadi. Waiting you your turn. Waiting you for you for you waiting for your turn. Harita hazırlanıyor. Evet. Adamlarım uçuyor. Adamlarım uçuyor aklı yere iniyor. Abi hadi sen de geliyorsa gel artık ya. Gidiyorsa gidelim. Harita ne geç yükleniyor Allah Allah. Trade'imi de kapatayım. Biri bana trade yapmasın. Trade'leri sevmiyorum. Ay. Hadi abi hadi.
Dere
Murder Mr. 2, Murderer 2 değil o Feyza. Kardeşime söyledim.
nerede muslera?
Murder Mr. 2.
Nerede?
Murder Mr. 2 2 2.
Tamam iki.
Burada H
Allah Allah.
L I I D
No.
Konuşuruz ya. Biraz daha mantık yiyelim. Mantıklı konuşalım. Kesin. Birazcık da mantı yiyelim, mantıklı konuşalım. Biraz da mantı yiyelim, mantıklı konuşalım. Kanka ben senden çok uzaktayım de. Kanka yalnız o öyle değil. D yazıyorsun. D'yi büyük yazıyorsun. O böyle. Zaten şöyleydi lan. Şöyle miydi? Galiba şöyleydi. Şöyle miydi? Yok öyle. İnşallah murder'ım. İnşallah katil olur. Ama olamadı.
Zaten inşallah
Düşünsenize katil olma şansım %100 oluyormuş ama katil olmuyor.
Beyler kapatıyoruz burayı. Kapat. Ahmetciğim ama kapatıyoruz diyorum. Onun ben anasını avradısını oradan giderim.
Neyse merak etme.
Neyse arkadaşlar bu videonun bu sonuna geldik ve bye bye.
Değil mi?